Bahadır Özgür, yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi üç, Bir gün. Suç örgütlerine operasyon Soylu'nun tasfiyesiyle sınırlı değil, geçmişin değil, bugünün kavgası. Süleyman Soylu ile ilişkileri gündemde olan, başkent merkezli suç ağının tepesinde yer alan Ayhan Bora Kaplan'a yönelik operasyonla başlayan süreç yeni bir dönem mi açılıyor tartışmasını gündeme getirdi. Bu tartışmanın eksenini belirleyen şey ise Mehmet Şimşek'in dış kaynak ihtiyacını gidermeye yönelik Batı sermayesinin eğilimlerine uyumlu bir ekonomi programı. Yani soru şu, A K P muhtemel bir topyekün krizi önlemek için ekonomi politikalarında bir regülasyona giderken acaba Türkiye'nin kara para, uyuşturucu, mafya organizasyonlarının merkezi olma sicilini de temizleyecek bir düzeltme harekatına mı girişiyor? Gelişmelere iki açıdan bakılabilir. İlki, iktidar mimarisi içindeki güç savaşını ilgilendiren kısım. İkincisi ise çok daha geniş ve köklü bir sorun. Burada ekonomi ile organize suçu paralel okumak lazım. Türkiye ekonomisinin büyüdüğü, servet ve sermaye birikiminin aşırı hızlandığı dönemlere organize suçtaki bir genişlemenin de eşlik etmesi ve bu dönemin sonunda ortaya çıkan ekonomik krizler veya risklerle beraber suç dünyasını da kapsayan bir yeniden organizasyonun gerçekleşmesi. Bu elbette biraz kaba bir şablon. Lakin Türkiye'nin çetelerle malul tarihine bakınca çok isabetsiz bir yaklaşım olmadığı görülür. Soylu-Kaplan bürokrasi ilişkisi özellikle iki bin on altıdan sonra inşa edilen olağanüstü karakterli rejimin bir parçasıydı. Sürecin detayını biliyoruz. Gezi protestoları, darbe kalkışması, çözüm sürecinin bir şiddet sarmalına evrilmesi, M H P ile koalisyon vesaire. Aynı zamanda Erdoğan'ın kamu kaynağı dağıtımını hızlandırdığı, imar rantlarını yaygınlaştırdığı, faiz politikasıyla yarattığı ucuz T L kaynağı sayesinde hem farklı sermaye kesimlerini hem kendi sosyal tabanını tuttuğu, rantiye kesimine muazzam transferlerin yapıldığı bir süreç. Dolayısıyla böyle bir ekonomi politikasının sürdürülebilmesi yoğun kaynak gerektiriyordu. İşte Türkiye'nin bir kara para cennetine dönmesinin, organize suçun patlamasının, dünyada bu parayı kontrol eden ne kadar suç ağı varsa buraya hicret etmesinin sebebi genel olarak buydu. Öncesinde siyaseten neredeyse bir değeri olmayan Soylu'yu güçlendiren de işte bu dinamiklerdi. O dinamikler iki açıdan değişiyor şimdi. Erdoğan her keskin dönemeçte siyaseten de bir temizlik yapıyor. Mesela Melih Gökçek'in etkisizleştirilmesi de böyleydi. Seçim sonrasında Hakan Fidan'ın dışişlerine İbrahim Kalın'ın MİT'in başına geçmesi, eski bakanların vekil yapılarak siyasi karar mekanizmasından çıkarılması ve benzeri.
Saray merkezli güç halkasında bir yeniden yapılanma demekti. Erdoğan'ın ana dertlerinden birisinin bunca yılda inşa etmeye çalıştığı rejimin yönetim biçiminin kendinden sonra nasıl devam edeceğidir. Bunu unutmamak lazım. Dolayısıyla bugünkü pek çok kavganın, çekişmenin bir ayağı geleceğe uzanıyor. Soylu meselesi de bu çerçevede okunmalı. O ve etrafına ördüğü bürokratik ilişkiler hukuki bir ablukaya alınarak siyaseten etkisizleştiriliyor. Kod adı Operasyon Soylu hamlesi sonucunda birkaç bürokrat, emniyetçi, makbul miktarda çeteci yargıya gidecek kuşkusuz. Ancak ötesini düşünmek iyimserlik olur. Peki neden? Öncelikle Devlet Bahçeli Soylu'ya sahip çıkan açıklamasıyla özellikle Sinan Ateş cinayeti dosyasını yeniden açacak, M H P ile iltisaklı emniyet ve yargı bürokratlarını tasfiye edecek bir genişlemeye şimdiden sınırı çekti. Sinan Ateş cinayeti dev bir siyasi kara delik çünkü. Diğer sebepse devletin ezelden beri sınırı aşan, fazla radara takılan çetelerin kafasını koparmada hiçbir sorununun olmamasına karşın organize suç, siyaset, bürokrasi, ticaret ilişkilerini hep canlı tutmaya mecbur olması. Bu ilişkileri fizikteki bileşik kaplar yasasına benzetebiliriz. Kaplar bileşikse kaplara konulan bir sıvının düzeyinde fark oluşmaz. Su tüm kaplarda aynı düzeyde kalır. Düzey yükselir veya alçalır. Bu metaforu biraz da çarpıtarak uyarlarsak eğer, organize suç Türkiye'de kendi başına işleyen bir alan değildir. Geçmişten beri devlet, ekonomi, siyasetle aynı habitatta yer alır. Türkiye'de kapitalizmin ve devletin evrimiyle organize suç daima iç içe olmuştur. Şöyle bir geçmişe bakalım. Milli burjuva yaratmayla gasp, cinayet, şiddet, çete faaliyetleri. yetmişlerde yükselen sola karşı kontrgerilla faaliyetiyle silah ve uyuşturucu kaçakçılığı. Özal zamanı turizmci, tekstilci, ihracatçıların yine organize suçun önde gelen isimlerinden devşirilmesi. Çiller dönemi Susurluk ilişkileri, bu ilişkilerin kamu bankalarına, özelleştirmelere uzanması, kumarhane gelirinin devlet bürokrasisince paylaşılması, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Vatikan'ın dahi parasının aklanması amacıyla banka kurulması ve günümüzde artık küresel bir ticaret olarak suç faaliyetinin iktidarla, ekonomiyle bütünüyle ortak bir yaşama kavuşması. Bugünkü tablo çok daha vahim tabii ki. Zira devleti organize suçtan, sermayenin legal ticaretini illegal ticaretten ayıran şey nihayetinde ceza yasasıdır. Organize suç, ceza yasasından kurtulduğu anda tas tamam bir piyasa faaliyetidir. Eğer bir ülkede siyasi iktidar, bürokrasi, şirketler de ceza yasasından azade kalınırsa orada neyin suç, kimin suçlu olduğunu ayırt etmek mümkün olmaz. Bugün iktidarın hangi mensubuna ceza yasaları işliyor?
Daha yeni Sarallar Örgütü'nün tamamı demir çelikte milyarlarca kamu zararına yol açan, çökme gasp, naylon fatura faaliyeti yürüten üç organize suç örgütünün mensubu serbest kaldı. dört buçuk ton kokainin sahibi bilinmiyor vesaire. Böyle bakınca şu an olan şey başta da söylediğimiz gibi dönemin ihtiyaçlarına uygun bir piyasa regülasyonudur. Belki çok daha fazla çetecinin kafası koparılacaktır ama milyarlarca dolarlık kaynağın nereye aktığı, kimin mülküne, servetine dönüştüğü, siyasetin, bürokrasinin finansmanında nasıl kullanıldığı asla ortaya çıkmayacaktır. Susurluğun bütün sonucu bin dokuz yüz doksan sekizde Sedat Peker, Alaaddin Çakıcı gibi isimlerin M G K talebiyle gelip teslim olmaları, birkaç yıl cezaevinde yatmalarıydı. Esas olan siyasi cinayetler ve uyuşturucu trafiği konusunda ise Mehmet Ağar suç örgütü kurmaktan kısa süre yatıp çıktı. Yakın zamanda da bütünüyle aklandı. O zamandan bu zamana Ağar Emniyet Müdürlüğü'nden bakanlığa ve nihayetinde de varlıklı bir iş insanına dönüştü. Özetlersek, Soylu odaklı operasyon bir siyasi regülasyondur. Buradan yola çıkılarak yapılan organize suça dair operasyonlar da iki bin on altı rejiminin ekonomi politikasında yaşanan iktisadi regülasyonla uyumlu sürecin parçasıdır. Sorunları gün yüzüne çıkarıp çözmeye değil, sicili düzeltmeye, organize suç dünyasını yeniden organize etmeye, miadı dolmuş baronlardan alınan tacın başkalarına takılmaya başlandığı bir devir teslim törenidir. Bahadır Özgür.